Bugün oyunlardaki cezalara bakacağız. İlk önce tek oynanılan oyunlarda aslında ceza verilmemeli. Hile açıldığında verilmemeli. Çünkü tek oynanılıyor ama bazı yapımcılar var ki adamların kayıt dosyalarını, her şeyini bile siliyorlar. İlk önce iki bin bir yılında çıkan bir Nintendo oyunu var. Bu oyunda sizin saatiniz gerçek hayatta kaçsa gerçekte de öyledir. Bir tane adam bu oyunda bir hile yaptığı için tamamen tüm kayıt dosyaları, dosyaları da silinmektedir. Oyunda amacımız fosil bulmak falan. Ben de çok bil-, bilmiş değilim ama oyun bayağı iyi. iki bin bir yılında yapılmıştır ama oyunda hile açıldığı için reklam çıkmış. Adam, bir tane adam hile açtığı için tüm kayıt dosyaları silinmiştir ve oyunu bir dakika oynadığından sonra oyunu donuyordur ve oyunu tekrar açtığında oyunu tamamen sıfırlanıyordur. Allah. Ve oyunda hile açarsanız eğer tüm kayıt dosyalarınız silinir ama oyuna girdiğiniz zaman, e, bir kereliğine oyun açılabilir ama oyun açıldığında kayıt noktasından çıkınca resetin size reset diye biri sizinle konuşmak isteyecek ve size milyonlarca şey soracak. Yani, yani bu çok kötü bir ceza ve bunların hepsini reset deyince oyununuz çökecektir. Ve diğer oyunumuz Mortal Kombat. Eğer ki oyunu tam kaybedecekken oyundan çıkarsanız eğer ve oyuna tekrar gidip savaşmak isterseniz birileriyle, e, sizi bir havuza atar ve bu da kaybedenler havuzudur. Bu da böyle bir ceza ve bu kalıcı olarak. Ve sıradaki oyunumuzda eğer ki hile açmak isterseniz Jeşik on altı yazdığınız zaman oyunda hile açabilirsiniz ama açtığınız hile sizi çökertecektir.
Gerekli.
Ama tabii bu oyunu yapan adam ikinci oyunu yaptığı anda siz bu kodu yazdıysanız eğer birazcık linç yersiniz.
Size
Ee, ve oyun gerçekten kötü kötü donar, bayağı kötü olur. Linç yersiniz yani. Bu yani böyle kötü cezalar olabilir ve oyunun sonunda karakter herkesi öldürüyor ve bize bakarak kendini patlatıyor. Evet. Ve bu oyunda bir labirentten kaçış oyunu ama bu oyunda pek çok kişi ölümsüzlük hilesi yaptığı için onlar da oyunun sonuna gitse bile tüm kayıt dosyaları silinmiştir. Oyunun yapımcısı buna israf alamaz. Game over, yani aç, oyunun son kapısına gelseniz bile Game Over yazısını göreceksiniz. Evet, bir de böyle bir oyunumuz var. Bu oyunda hile yapmak bayağı bir kötü. Çünkü bir tane kod var. Şu an o kodu hatırlayamıyorum. Ama e, bu Bir hile yaparsanız sizin için bayağı bir kötü olur bu oyunda. Çünkü bakın, üç tane canınız var. Bu canlar da karpuz, evet. Ee, onlar sıfır olursa ölmüşsünüzdür demek. Canınız karpuz burada ve eğer ki canınızı çoğaltmak için bir hile veya hile gibi şeyler yaparsanız, evet, e, canınız tamamen bir olur. Tüm oyunda canınız bir olarak kalır ve tüm kayıt dosyanız da silinir. Gördüğünüz gibi tek yiyorsunuz. Yani gıcık ediyor. İnsanı öldürüyor, deliriyor. Evet, bu da bir oyunumuz daha var. Adı Half-Life. Ee, bu oyunda gerçekten güzel ama oyunda e, yaptığınız her şeye dikkat etmeniz gerek. Çünkü oyunun sonuna gittiğiniz zaman eğer ki good god e, God moduna geçerseniz God moduna geçerseniz eğer e, şu an gördüğünüz şu pislik canavar buga kalıyor ve oyunu bitiremiyorsunuz. Tüm kayıt dosyalarınız falan hepsi siliniyor. God da tanrı demek. Tanrı da Allah demek. Allah modu yani berbat. Neyse. Bu oyun iki bin altı yılında PlayStation üçe veya ikiye gelmişti. Evet, bu oyunda hmm, hile açarsanız eğer, ölümsüzlük hilesi veya kod yazarsanız eğer ki olacakları aklınızdan geçirin. Oyun bir yerde donacak. Donduğu anda da, evet, gördüğünüz gibi dondu. Donduğunda da oyunu baştan açacaksınız ve oyun birkaç dakika oynayacağınızda oyun donacaktır. Bu kadar.